Jules Caesar'ın adıyla anılan Julien takvimine göre 25 Mart, yeni yılın başlangıcı kabul ediliyordu. Öte yandan Fransa Kralı 9. Charles, 1564'te yılbaşını 1 Nisan'dan 1 Ocak'a aldırır. Böylece 1 Nisan'ı yılbaşı kabul etmeye devam edenlerle dalga geçmek amacıyla yapılan şakalar, bir süre sonra gelenek haline gelir. Adından da anlaşılacağı gibi, Pesce'de, April'de en sık yapılan şaka, şüphesiz bir kurbanın sırtına bir balık resmi veya kesilmiş bir balık yapıştırmaktır. Sonra, herkes, April'in balığını görüp görmediğini sorar tabii ki, kurban bahsettiği kişinin kendisi olduğunu bilmez. 1 Nisan Şaka Günü, yıllık olarak 1 Nisan'da kutlanan eğlenceli ve şaka dolu bir tatildir. Ancak peki, bu gülünç günün kökenleri nedir ve nasıl başladı? Gelin şimdi 1 Nisan tarihinin kökenini inceleyelim. En bilinen tarihiyle anlatıyoruz. 1564 yılında Fransa Kralı 9. Charles, yıl başlangıcını Ocak ayının birinci gününe aldı. Daha önce Avrupa'da yaygın olan yıl başlangıcı 25 Mart'tı. O zamandaki iletişim şartlarıyla Charles'in bu kararı fazla yayılmadı. Duyanlar ise protesto amaçlı eski adetlerine devam ettiler. 1 Nisan'da partiler düzenlediler. Diğerleri ise onları Nisan aptalları olarak nitelendirdiler. 1 Nisan'a, Aptallar Günü, adını verdiler. Bugün de herkese sürpriz hediyeler verdiler, gerçek olmayan haberler ürettiler. Yıllar sonra Ocak ayının yılın ilk ayı olmasına alışılınca, Fransızlar 1 Nisan gününü kültürlerinin bir parçası görerek devam ettirdiler. Oradan da bütün dünyaya bir şaka günü olarak yayıldı. Orta Çağ'dan modern zamanlara, 1 Nisan'ın evrimi 1 Nisan'ın günümüzdeki kutlama şekli, Orta Çağ Avrupa'sından modern zamanlara kadar değişim gösterdi. İlk başlarda baharın gelişini kutlamak amacıyla yapılan festivallerle ilişkilendirilen bu tatil, zamanla şakalar ve oyunlarla dolu bir gün haline geldi. Eğlenceli ve şaşırtıcı 1 Nisan gelenekleri 1 Nisan Şaka Günü, her yıl dünya çapında farklı geleneklerle kutlanıyor. İşte bazı ilginç ve eğlenceli 1 Nisan gelenekleri. İçi dolu çember balık taklidi. Bazı ülkelerde, 1 Nisan'da insanlar birbirlerine balık taklidi yaparlar. Bu gelenek, eski zamanlarda balık avı mevsimine denk gelmesinden kaynaklanır. Yanıltıcı haberler, medya kuruluşları ve şirketler, 1 Nisan'da yanıltıcı ve şaka haberlerini yayınlamak için yarışır.
Bu haberler genellikle komik ve absürt olabilir. Sahte ürün lansmanları, bazı şirketler, 1 Nisan'da sahte ürün lansmanları yaparak tüketicileri şaşırtmayı hedefler. Bu ürünler genellikle gerçekçi görünse de aslında hayal ürünüdür. Bu eğlenceli ve şaka dolu tatil her yıl milyonlarca insan tarafından coşkuyla kutlanıyor. Siz de bu geleneksel tatilin tadını çıkarın ve sevdiklerinizle birlikte eğlenceli şakalar yaparak keyifli zaman geçirin. İşte tarihe geçen dünyaca ünlü şakaları sizler için derledik. Dünya genelinde basın yayın organları ve özellikle son yıllarda sosyal medya mecraları, ilk bakışta gerçek gibi algılanan fakat içindeki absürt detayların fark edilmesiyle şaka olduğu anlaşılan haber ve paylaşımları her yıl 1 Nisan geleneği olarak sürdürüyor. 1878 yılındaki, toprağı direkt tahıla çevir şakası, Thomas Edison'un icatları Amerikalıları o kadar etkiliyordu ki New York Graphic, dünya üzerindeki açlığı sona erdirecek bir icat yaptığı haberini servis etti. Edison'un, yemek makinesinin toprağı direkt tahıla çevirebildiği söyleniyordu. Amerika genelindeki pek çok gazete, haberin gerçekliği konusunda şüphe etmedi. Hatta Buffalo Commercial Advisor, Edison'un dehası üzerine uzun bir makale kaleme aldı. 1976 yılındaki, yer çekimi azalıyor şakası, tarihte uluslararası medya tarafından birçok 1 Nisan şakası niteliğinde haber servis edilirken, yer çekimi azalıyor başlıklı şaka en unutulmazlar arasında yer alıyor. İngiliz astronom Patrick Moore, 1976'nın 1 Nisan'ında BBC'ye yaptığı açıklamada, sabah saat 9.47'de Plüton gezegeninin Jüpiter'in arkasına geçeceğini, bunun da dünyadaki yerçekimini geçici azaltacağını açıklamıştı. Moore'un saat 9.47'de, "Şimdi zıpla," anonsunu yapmasından hemen sonra kanalı arayan yüzlerce kişi, havaya zıpladıklarını ve kendilerini havada yüzüyormuş gibi hissettiklerini ifade etmişti. Bir kadın ile 11 arkadaşı ise koltuklarından havalanarak oda çevresinde uçtuklarını iddia ederek, şakaya kendilerini kaptırmıştı. 1988 yılındaki, Maradona Sovyet futbol takımına transfer edildi şakası, Sovyetler Birliği'ndeki Izvestia gazetesi, 1 Nisan 1988'de dünyaca ünlü futbolcu Arjantinli Diego Maradona'nın Spartak Moskova'ya transfer olmak için yöneticilerle görüştüğünü aktaran bir haber yayımladı. Izvestia'nın 1 Nisan şakasına ilk kanan Associated Press, apartmanı, haber ajansı oldu. Gerçeği yansıtmayan haberi tüm dünyaya duyuran apartmanı sonrasında haberi geri çekmek zorunda kaldı.
1957 yılındaki, İsviçre'de ağaçta spagetti üretimi yapılıyor şakası, İngiliz yayın kuruluşunun Panorama programı 1957'de İsveçlilerin ağaçlarda erişte yetiştirdiği yönündeki bir şakayı izleyicilerine gerçek gibi aktardı. Haber programı Panorama, İsviçre'de çiftçilerin sıcak geçen kış ve spagetti ağaçlarına dadanan buğday bitinin yok edilmesi sayesinde bereketli bir hasat yaptıklarını duyurdu. Habere, ağaçlardan sarkan spagettileri toplayan çiftçilerin görüntüsü eşlik ediyordu. Çok sayıda izleyici, BBC'yi arayarak spagetti ağacını nereden alabileceklerini sordu. Şakayı devam ettiren kanal, izleyicilerine bir kavanoz salçanın içinde bir tane spagetti koyup büyümesini beklemelerini aktardı. 1957 yılındaki, San Serrif adında bir ülke olduğu şakası, İngiliz Guardian gazetesi, 1997 yılında Hint Okyanusu'nda yer alan noktalı virgül şeklinde adalardan oluşan San Serrif adlı, uydurma, bir ülkeyi tanıtmak için 7 sayfalık bir ek yayımladı. Başkenti Bodoni olan adalar ülkesini General Pika yönetiyordu. Ekin yayınlandığı gün The Guardian'ın telefonları kilitlendi. Okurlar, cennete benzeyen adalarda tatil yapabilmek için daha fazla bilgi istiyordu. Sadece birkaç okuyucu, adayla ilgili her şeyin imla terminolojisinden geldiğini fark etti. 1998 yılındaki, Alabama, pi sayısını 3 olarak yuvarladı şakası, New Mexicans for Science and Reason dergisi, Alabama Eyalet Meclisi'nin pi sayısının 3,14159 olan değerini yuvarlayıp 3,0 olarak değiştirmeyi kabul ettiğini yazdı. Haber, kısa sürede internette yayıldı. Bunun bir şaka olduğu, Alabama Eyalet Meclisi'nin protesto dolu mektuplar alması üzerine ortaya çıktı. 1986 yılındaki, Eyfel Kulesi taşınıyor şakası, The Parisian gazetesi, Eyfel Kulesi'nin sökülüp taşınması için anlaşmaya varıldığını yazarak, Parislilerin aklını başından aldı. Habere göre Fransız kültürünün simgesi kabul edilen Eyfel, Paris'in doğusunda açılacak yeni Euro Disney Parkı'nda tekrar monte edilecekti. Eyfel'in yerine ise 1992 Olimpiyat Oyunları için 35.000 koltuk kapasiteli bir stadyum inşa edilecekti.